Merhabalar. Dünyaya bir kader planı ile geliriz ve hikayemiz kader planımız doğrultusunda şekillenir. Kader planımız doğrultusunda her şey kodlanmıştır ve bu kodlar gelişimimizle doğru orantılı olarak açılır. Deneyimleyebilmek için dünyaya uyumlanmak zorundayız çünkü hikayeler yoluyla gelişiriz. Ancak hikayemizi fark ettiğimiz anda o hikayeden çıkma anı gelir. An diyorum çünkü her şey anda gerçekleşir. Kader programımızın kodları gelişimimiz ile doğru orantılı olarak açılır ve açılan her kod farklı bir bakış açısını beraberinde getirir. Bakış açımız değiştikçe yaydığımız manyetik alan ve içinde bulunduğumuz gerçeklik değişir. Analiz edebilmek ve bilgiyi hal haline getirebilmek için deneyimler gerekir. Ancak aynı hikayede dönüp durmak tutsaklıktır. iki bin on iki yılında tüm dünyada belli bir sayıya ulaşıldı ve büyük bir bilinç sıçraması gerçekleşti. iki bin on iki yılında kıyametin kopacağı bilgisini aktaran Mayaların kehaneti aslında gerçekleşti. Çünkü kıyamet, kıyam etmek, ayağa kalkmak ve uyanmak demektir. iki bin on iki yılında uyananlar zihinsel hapishaneyi fark etti. Bu fark ediş ile birlikte anda dönüp duran hikayenin bir zaman kilidi oluşturduğunu anlayarak parçalanmış benliklerini toplamaya başladı. Döngünün algı operasyonu ile şekillendiğini görünce döngünün oluşturduğu zamanın dışına çıkmak üzere harekete geçti ki bu durum yalnızlığı da beraberinde getirdi. Yalnız kalıp yaşamı sorgulamaya başlayanlar her şeyin kendinden yansıdığını fark etti ve yeni bir anlayış doğrultusunda yaşamını yeniden yorumlamaya başladı. Merkezlenmek üzere harekete geçenler kurtuluşun kendi düşüncelerini kontrol etmekle gerçekleşeceğini idrak etmeye başladığında toplumu bilinçlendirmek üzere harekete geçti ve düşünce gücüyle ilgili birçok yayın yapıldı. Bölerek bin bir parçaya ayrılan benliğimizin dağılan parçalarını bir araya getirmeye başladığımızda farklı alanlar ve bilinç boyutları olduğunu kavramaya başlarız. Dış dünyada bilgi arayarak daha fazla oyalanmayalım ve bir an önce kendi üzerimizde çalışmaya başlayalım. Sır bedenimizdir, bedenimizdedir. Tüm bilinç boyutları bizdedir. Hepsi kodlanmıştır. Ne ararsak kendimizde aramalıyız. Mesele tüm bilinç aşamalarını idrak edip kendimizde cem ederek kutsal kanı yapılandırmaktır. Kan yeterince saflaştığında öz yurda dönüş bileti kesilir. Kalbimizi dinlemeyi öğrenelim. Tüm cevaplar kalbimizdedir. Kimsenin peşine takılmayalım çünkü Mehdi bilinci de Mesih bilinci de bizdedir. Bu yolculuk kendimizden kendimizedir, içseldir.
Düşüncelerimize dikkat edelim ve hangi tarafa hizmet ettiğimizin farkına varalım. Taraf olmak ikiliktir ve bölünmeyi beraberinde getirir. Sanlarımızla değil, iç sesimizle hareket edelim. Kutupluluğu sanal hikayeler yaratır. Sanal hikayelerin yarattığı kutupluluktan uzak durmak ve o hikayelere dışarıdan bakmak, kime hizmet ettiğimizi görmemizi sağlar. Oyunun kahramanı biziz. Dış dünyanın ve dış seslerin zihnimizi karıştırmasına izin vermeyelim. Dış dünyada odaklandığımız ve alanımıza girmesine izin verdiğimiz her şey tuzaktır ve tutsaklık yaratır. Her an bedenimize gözlemci olmalı ve kalbimiz yoluyla yaptığımız yayının farkında olmalıyız. Düşüncelerimiz, duygularımız ve hislerimiz yoluyla sürekli ol dediğimizin farkında olmalıyız. Bilgiyi dışarıda arıyoruz ancak bedenimiz bilgeleştikçe bilincimiz açılır. Eğer beden frekansımız bilgi ile eşleşmiyorsa verilen bilgiyi idrak edemeyiz. Anlatılsa da anlamaz, gösterilse de göremeyiz. Bedenimizi duygusal reaksiyonlar ile yıpratmamalıyız. Bizi sevgiden uzaklaştıran korku, kin, öfke, kıskançlık ve düşmanlığa sevk eden her şey duygusal blokajlar yaratır. Bizi kısıtlı bir zaman aralığında tutsak eder ve bedenimizi yıpratır. Dışarıda ahit sandığı arıyoruz ancak ahit sandığı da, Süleyman'ın mührü de, sırları açacak anahtarlar da bedenimizdedir. Çünkü kutsal mabedimiz bedenimizdir ve evrim bedenimizde gerçekleşir. Duygusal girdaplarda kaybolmaz ve oradan oraya savrulmaktan kurtularak merkezimizde kalmayı başarabilirsek, bedenimiz akışta kalır ve akışkan bir hale gelir. Esneyebilen bir bedende hastalık barınamaz. Hastalık, öfke, üzüntü sonucu kilitlenen noktalara odaklanalım ve o alandaki duyguyu dönüştürerek kilidi açalım. Bize bizden başka hiç kimse zarar veremez, gücümüze sahip çıkalım. Kader programımızın farkına varalım ve yeni bir kader yazalım. Bedenimizi okumaya başladığımızda içinde bulunduğumuz hali görür ve yönümüzü daha kolay bulabiliriz. Gelişen de, geliştiren de bedendir. Odaklandığımız alana verelim dikkatimizi. Takılıp kaldığımız hikayelere dikkat edelim. Deneyimleyerek gelişebilmemiz için kurgulanan hikayelere takılıp kalmayalım. Almamız gereken dersi alalım ve o alandan çıkış yapalım ki kendi hikayemizi yazmaya başlayalım.
Güç gerçek enerjidir ve yolumuzu çizer. Gücümüzü kimlere veriyoruz? Kendi gücümüze sahip çıkabiliyor muyuz? Kalbimizi bize akan sevgiye açabiliyor muyuz? Sevmeye ve sevilmeye izinli miyiz? Çevremizde dans eden gölgeleri ve gölgelere verdiğimiz enerjiyi görmeye çalışalım. Gölgelere mi, neşeye mi odaklanıyoruz? Enerjetik kodumuzu okumaya çalışalım. Bizden yayılan enerji ile hangi yayını yapıyoruz? Beden titreşimimiz yoluyla neleri davet ediyoruz? En önemlisi dosdoğru bir yolda iyilik, güzellik, adalet, şifa, neşe, keyif, coşku ve sevgiyi yapılandırarak yürüyebiliyor muyuz? Sevgiyle kalın.